Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Baht Oyunu dizisinden Ada ve Bora'nın romantik, aşk dolu muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak. Eminim yine çok muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Ada artık her şeyi Bora'ya itiraf etse çok iyi olur. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda bildirirseniz çok sevinirim. Baht Oyunu dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler benim kanalımda. Bu yüzden mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.